Ne oldu oğlum? İçeriye ışınlandın oradan.
Ya ata bin dedim dışarıdan. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Oğlum bu ne yapmış ya? Bunun içine girmiş.
Bütün yemlikleri doldurdum.
Kalas getirsene.
Bir tane bütün yalakları doldurdum. Tam kalas gidiyorum. Bu arada burada kütük var. Bildiğin kütük yani.
Kapat kapıyı.
<chuckles>
Sık sık ayak yapmayacağım.
Getirsene kalas.
Kardeşim şey.
Getireyim kanka. Bu arada kalasımız son iki yüz altmış iki tane.
Var oğlum orada. Lan gel buraya. Kaçıyor lan bu.
Kaçak mı var? Onu ben amına koydum bu arada.
Oğlum yakalayamıyorsun lan bunu.
Kafasını sıkayım.
Yok oğlum ya.
Ya da büyüsün kendi kendine. Oğlum ya Furkan.
Nasıl yapacağız oğlum bunu?
Şş. Furkan şunları topla.
Lan gelemiyorum ki.
Oğlum.
Yakaladım birini. Sen domuzları al.
Tamam.
Kapıyı ört. Arkandakini al yakala bir. Ya sikerim anasının amını ya. Siktir lan. Siktir lan.
Oğlum biraz büyütsenize çiftliği ya. Aa kaçıyor adam.
A- at. <laughs> Atı vurma.
<laughs> Adem yakala yakala ya oğlum koştu.
Atı vurma. Dur kanka dur dur. <laughs> Dur dur. Öldü. Oha. Ne güzel yamuldu lan.
Ne yap? Kim öldürdü lan onu?
At, atı vurmuyor.
Atı vurma. Tay kanka o bismillah kendi kendine olan bir şey.
Doğal mucize bu.
O kanka. <laughs>
Bunları şey yap, etlerini şu şeye koy, varile koy.
Hangi vari?
Arkada buna.
O ne biçim? O hareket neydi adam?
Kanka nefessiz kaldım.
Ne oldu lan?
<laughs> En son şey dedi, sikerim lan diyeyim. Bu atı alır ya.
Lan gel lan buraya. Lan şu at kaçıyor amına koyayım. Ya amına koyayım bu nasıl bir şey oldu ya?
Bırak bırak öyle lan dokunma say.
Oğlum katliam yaptınız oğlum.
sekiz tane daha getir. sekiz tane. Kalas getir. Oh be, şurası rahatladı oğlum.
Asıl ekran görüntüsü alacağım.